En iyi patronlar çürük elmalar ve yıkıcı davranışlar da dahil olmak üzere olumsuzlukları ortadan kaldırır. Robert Sutton. Bana sinirli diyorlar, ben sinirli değilim. Bu çok duyduğum bir sözdür. Çünkü e, genelde patronların böyle üzerlerinde bir sinir vardır. Ve bu sinir de açıkçası yani onlar için sinir olarak tanımlanmaz. Çünkü orada amaç sinirli olmak, kızmak, bağırmak, çağırmak filan değildir. Patronların böyle bir huyu var. İşlerin yapılmasını isterler ve işlerin yapılması için de emretmeye alışmışlardır. O yüzden işler yapılmadığı zaman, çözülmediği zaman o sinir ortaya çıkar. Yalnız hiç ama hiç hoş bir davranış değildir bu. Hiçbir patrona sinirli olmayı tavsiye etmiyorum. Yani şunu söylemem lazım. Elbet e, yani mükemmel değiliz. Peygamber değiliz haşa. Ama e, sinirimize hakim olmak zorundayız. Bunun için gayret edebiliriz. Bunun için çaba sarf edebiliriz. En azından kendimizi sinirli olduğumuz zamanlarda yakalayabiliriz. Ya işte neyse bir dahaki sefere yapmayacağım ya. Olmadı bu. Bir daha bu olmayacak diyebiliriz. Yani siniri gösterdikten sonra bunun farkına varabiliriz. Bu birinci aşama. İkinci aşama ise o davranış meydana gelmeden yakalayabilmektir onu. Sinir gerçekten e, o kadar yıkıcı bir şeydir ki karşı taraf için, özellikle de şirketlerde sinir sinir diye algılanmaz. Ona bir isim vermişler. Ne derler biliyor musunuz? Sinir demezler. Bana mobbing uyguluyor derler. Ve her ne kadar mobbingin tanımı bir seferlik sinirlenen bir patronun bağırıp çağırması değilse de zaman zaman ne yazık ki konu mahkemede sonuçlanır. Bunu istemiyoruz. Patronların bu siniri bastırması gerekiyor. Patronlarımızın bu siniri bastırması gerekiyor. Evet, farkındayım. Çalışanlarınız bir takım hatalar yapıyorlar. Çalışanlarınız bazı konularda yetkin değiller. Ama unutmayın, bu gene onların suçu değil. Şimdi tabii diyeceksiniz ki bu bizim suçumuz mu? Kimse de suç bulmayalım. Bunun sebeplerine bakalım. Bir insan bir işi neden yapmıyordur? Kaba olarak ikiye ayıralım. Bir, yapmak istemiyordur. Yani yapmak istememesi, e, yani belki içindeki bir tembellik, belki e, istememesinin sebebi e, uyuşukluğu, belki yapmak istememesinin e, altında hani gerçekten bir art niyet var. Bu bir olsun. Diğer tarafta da yapmak istiyor ama doğrunun ne olduğunu bilemiyor olabilir. Şimdi bu ikisini değerlendirelim. Eğer birinci durumsa, yani gerçekten o işi yapmak istemiyorsa, kötü niyetli bir insansa, o zaman o insanla niye çalışıyorsunuz?
Yok, eğer öyle bir insan değilse, gerçekten yapmak istiyorsa, niyetliyse niye o insana öğretmiyorsunuz? Niye öğrenmesi için, gelişmesi için yardımcı olmuyorsunuz? Bakın, iki durumda da suç sizin demiyorum. Tamam, burada bir eksiklik olabilir. Bu eksiklik karşı taraftan ya da sizden kaynaklanıyor olabilir. Ama üzümü yemeye odaklanalım, bağcıyı dövmeye değil. Bağcıyı dövmeye odaklanırsak benim sizlere niye sinirlisiniz diye sinirlenmem gerekir. Ben sizlere sinirlenmeyeceğim. Siz de çalışanlarınıza sinirlenmeyeceksiniz. Onun yerine bir, doğru insanla çalışacaksınız. İki, doğru insanla çalışıyorsanız o insanı yetiştireceksiniz. O insanın üzerine emek harcayacaksınız ve o insanı kaçırmamaya çalışacaksınız. Şimdi burada tabii ki çok sık e, sözü edilen bir e, durum ortaya çıkıyor. Nedir? Ya işte çok güzel söylüyorsun hocam da Tunç Bey de yani çalıştıracak adam mı var? Çalıştıracak insan mı var? Var arkadaşlar. Var ama biz henüz daha nerede olduğunu bilemiyoruz o kişinin. Belki gerçekten iyi niyetli bir hanımefendi, bir beyefendi var bir yerde. Gerçekten çaba sarf etmek istiyor. Bir noktaya gelmek istiyor. Huzur içerisinde yaşamak istiyor. Güzel bir şirkette güzel bir hayat kurmak istiyor kendine. Ama biz o insanı henüz daha bulamamış olabiliriz. Burada olay sizin sabrınızdır. Bir girişimci için şirketin ilk yıllarından itibaren şirketin geleceğini düşünmek elzemdir. Şirketin geleceğini düşünmeli ve zamanı geldiğinde oturduğum bu koltuğa kimi oturtacağım demeli. Bu kişi o girişimcinin çoluğu çocuğu olmak zorunda değil. Kaldı ki zaten şunu düşünün. Diyelim ki işte yirmili yaşlarda çocuk sahibi olmuş bir genç bir e, hanımefendi ya da beyefendi olsun. Eh, o hanımefendi beyefendinin çocuğunun o koltuğa oturması en azından nereden bakarsanız arada bir yirmi sene gerektirecek. E demek ki çocuğumuzla aramızda hani yirmi yıl gibi, yani o da yirmi yaşında evlenip çocuk sahibi olursak, yirmi beş otuz yaşında evlenip çocuk sahibi olduğumuzda yaş farkı o kadar oluyor. Öyleyse o koltuğa, o, şimdi bir de şu var. Şimdi kuruyor, şirketi kuruyorsunuz, başına geçiyorsunuz işin. Şirket büyümeye başlıyor. Siz diyelim ki yirmili yaşların ortalarında ya da otuzlu yaşlarda e, işi kurmuşsunuz. Aradan geçmiş yirmi sene. yirmi sene sonra siz gelmişsiniz elli beş, altmış, altmış beş yaşına. O yaşlardan sonra siz altmış yaşındayken, elli yaşındayken yöneticilik yaptığınız koltuğa yirmili yaşlarında bir genci oturtmak istiyorsunuz. Bu o gence reva mı? Değil tabii ki.
Peki ne olması gerekiyor? O zaman bir ara yönetici olması gerekiyor. Bu ara yönetici nereden gelecek? Bu ara yönetici işte sizin şirketi ilk kurduğunuz yıllarda, biraz önce söylediğim ilk kurduğunuz yıllarda bu koltuğa benden sonra kim oturacak sorunuzun cevabıyla gelecek. İşte bu insanları bulmak ve bu insanları o koltuğa hazırlamak zorundasınız. Öyle ya da böyle. Benden söylemesi. Bunu yapmazsanız eğer, birincisi işte o sinir harbi insanlarla yaşanır. İkincisi koltuğunuza oturtacak bir ara eleman, daha doğrusu bir ara yönetici, sizinle çocuğunuz arasındaki bir ana, ara yönetici olmaz. Ve siz de tabii ki altmış yetmiş yaşına kadar şirketle, şirketin o tepe koltuğunda oturmak ve yorulmak zorunda kalırsınız. Bu arada şu da e, yani şöyle de bir durum var. İlla da benim çoluğum, çocuğum, kızım, oğlum gelecek o koltukta oturacak diye bir durum da yok. Biz ailenin mensuplarının aile şirketlerinde o yönetici koltuğunu, genel müdür deyin, C E O deyin, uzun süreler meşgul etmelerini istemeyiz. Bu profesyonel iş gücüne bu şirkette sizin için gelecek yok mesajıdır. O yüzden çalışanlarınızı bir kere doğru seçmek, sonra onları eğitmek zorundasınız. Ve bu eğitimin sürekli olması gerekiyor. Hayatın her anında. Yani aldınız, çalışıyorsunuz o kişiyle birlikte, en ufak bir hatasını gördünüz, hemen sükunet içerisinde oturacaksınız. İşte ismi neyse, işte Ayşe olsun, Ali olsun, Ayşe Hanım ya da Ali Bey, işte görüyorum hani burada zorlanıyorsunuz. Buna şöyle yaklaşmanızda işte fayda var, şöyle yapmanızda fayda var. Bu arada biliyorsunuz çok ünlü bir sözdür. Henry Ford'a soruyorlar. E, diyorlar ki e, farz edelim ki diyorlar. Henry Ford'u biliyorsunuz, söylemeye gerek yok herhalde. Farz edelim ki diyorlar, çalışanlarınızdan, yöneticilerinizden bir tanesi bilmem kaç milyon dolarlık bir hata yaptı. Onu kovar mısın? Ne diyor? Diyor ki ben ona işte o kadar kaç milyon dolarsa o kadar milyon dolarlık bir eğitim vermişim. Niye onu başkasına kaptırayım ki diyor. Anladınız değil mi? Buradaki sır e, doğru seçtiğiniz insanlarla yıllar boyu çalışabilmeniz için yetiştirmektir. Bakın, girişimcisiniz, bir işi kurdunuz, bir yardımcı aldınız yanınıza. Çaba sarf ediyorsunuz, o da sizinle beraber çaba sarf ediyor. Bir kişi, iki kişi, üç kişi neyse birkaç sene içerisinde etrafınızda diyelim ki beş kişi oldu o yaptığınız işle ilgili, on kişi oldu, bilmiyorum artık yaptığınız işe göre. O on kişi içerisinde En azından ikisi, üçü muhtemeldir ki öyle olmasında fayda var diyorum daha doğrusu. Yıllarca sizinle beraber çalışacak. Yıllarca sizinle çalışacak olan kişiyi üç sene, dört sene eğitmek için sabredemiyor musunuz? O kadar da mı sabrınız yok? Eminim ki var. O zaman ne yapıyoruz bir sonraki sefere? Sinirlenmiyoruz. Doğru insanı seçememişsek, hmm, doğru insanı seçememişim demek ki doğru insanı seçmeyi öğreneyim diyoruz. Ya da eğer o insanın doğru insan olduğundan eminsek, hmm, ben bu arkadaşı, e, bu beraber çalıştığım takım arkadaşımı eğitmek, yetiştirmek zorundayım diyoruz. Bu iş budur. Ondan ötesi artık hani o mobbing denilen tatsız olaya girer.